Arkadaşlar merhabalar. 2000 model Palio 1.4. Şimdi arkadaşlar bu aracın amortisör kafaları arızalıydı. Amortisör kafalarını değiştiriyoruz. Aracın sol tarafını değiştirdik. Sol tarafını değiştirdik arkadaşlar. Şimdi sağ tarafı da değiştireceğiz. Üstten amortisör kafasını gevşettik. Bakın arkadaşlar, amortisör kafalarında çatlaklar var. Kopuklar var, çatlaklar var. Bir tane ara kol koyacağım en sona. Şimdi arkadaşlar aşağıdan amortisör bağlantı cıvatalarını söküyoruz. Evet, amortisör bağlantı cıvatalarını söktükten sonra arkadaşlar cıvataları yerinden çıkartıyorsunuz. Amortisörün alt tarafı boşa çıkmış oluyor. Yukarıya gelince arkadaşlar yukarıdan da 3 tane 13'lük cıvatası var arkadaşlar. 13'lük cıvataları söküyorsunuz. 13'lük cıvataları söktüğünüz zaman aşağıdan amortisörü alıyorsunuz arkadaşlar. Cıvatamız pas yapmış. İleri geri yaparak söküyoruz. Kopmasın diye. Ama bazen böyle ileri geri yaparken de kopabiliyor. İnşallah kopmaz. Kopsa bile sorun yok gerçi. Amortisör takozlarında, cıvata delikleri amortisör takozlarında sadece bir tane cıvata ayarlarız.
Evet arkadaşlar. Şu anda amortisörümüz boşta. 3 tane 13'lük cıvatası var arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim size. 1, 2, bir de burada var arkadaşlar. 3. Evet, amortisörü dışarı aldık arkadaşlar. Şimdi mengeneye bağlayıp aparatlarımızla yayımızı sıkacağız arkadaşlar. Yayı sıktıktan sonra da amortisör kafasını gevşetip amortisör kafasını değiştireceğiz. Enes diyorsun işi çözdüm. Yaya gerek yok. Direkt oradan sıkıyorum ha.
Burada.
Aynen. Orası, oradan girmiyor.
Baba aşağıya kadar inecek mi o?
Tamam işte burada oğlum. Şimdi oradan sıkılacak, amortisör kafası takılacak.
Ha, arabayı da koymuşsun oraya.
Arabayı?
Çatıya koymuşsun.
He, arka torsiyonu kopuk oğlum o arabanın. Ona bir arka torsiyon bulursak.
Eve geri gidecek. Değil mi?
Yani.
Tekerlekli.
Yes, tabanca.
Tabancayı veren hesabı ne? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Az daha sıksaydın hani.
Baba gel. Baba şöyle yapabiliriz. Buraya gelen arabaların lastiğini çıkartırız. Çıkartırız baba. O arabaya takarız ha.
Sıcak bir atılmış. Aha. Oo.
Enes oraya biraz gres sürelim kardeşim.
Baba bunun şeyi ne sıcak ya, elim gitti. Yandı. Elim yandı, elim yandı, elim yandı.
Biliyorum.
Neredeyse ışık da aşağıya düşecek. Tavan gitti. O tarafta gitmiş. Şu tarafta gitmiş, bu tarafta. Baba, neredeyse bu tavan üstümüze çöker ha. Değil mi? Ha?
Çıkıyor mu? Az daha sıkacaksın herhalde.
Ah kafam. Ben de yaptım bu sefer. Arayayım. Üf. Baba akşam mı ne oluyor? Ha?
Az daha mı istiyor?
Neredeyse bilye çıktı.
Yok Enes, biraz daha sıkmak lazım galiba.
Baba neredeyse bilye çıktı. Değil mi? Onu da takacağız. Bir cıvata daha üstüne takacağız. Üstüne bir cıvata daha takacağız.
Aynen.
Beyaz tabanca.
Tabancayı ver Enes abi.
Çalışalım. Çalışan eller sanatın aynası.
Evet arkadaşlar, böylelikle yeni amortisör takozumuzu taktık üzerine. Şimdi aracı monte edeceğiz.
Baba sana bir soru söyleyeyim mi?
Tamam.
Yer yerinden oynadı benim.
Yer yerinden oynadı. Evet arkadaşlar.
Ayakkabımla vuruyorum, ayağımı sıkıyorum. Ayağım hava vurdu ayağımı.
Evet arkadaşlar, aşağıdaki amortisör cıvatalarını takıyorsunuz. İki tane.
Kolum. Kim geldi? Kimin kalbini anlat anladım.
Aşağıdaki amortisör cıvatalarını bağlayıp sıktıktan sonra arkadaşlar yukarıyı da takabilirsiniz.
Kucağımı kaldı. Benim yavrum bakıyorum.
Ne dedik arkadaşlar? Yukarıda 3 tane cıvatası var. Şimdi o 3 cıvatayı da bağlayıp sıktıktan sonra amortisör takozu değiştirme işlemimiz bitiyor.
Neredeyse bir kafamı göstereceğim baba.
Evet arkadaşlar, 2000 model 1.4 Palio. Amortisör takozlarını değiştirdik. Şimdi lastiğini takıp biz aracımızı aşağı indireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. İzlemede kalın, takipte kalın. Yeni videolar geliyor yolda.
Hep oynuyorum.